Biz de safız yedik. Zam gelmeden etiket değiştiriciler yani zam yapıcılar işbaşı yaptı bile. Hükümetin bakanlarını değiştirebilecek ya da yönlendirebilecek kadar etkin bir isim. Tıpkı SEDAŞ'ta yaşadığımız sorunu yaşamaya hazır olun ey Sakarya. Haftalık Gazete'den merhaba. Yatırım müjdeleriyle doluyoruz ya. 3 yıl önce yapılması gereken TOKİ konutlarına müjde dedi milletvekillerinin bazıları. Biz de safız yedik. Allah'tan Spor Bakanlığı'nın Spor Toto diye bir genel müdürlüğü ve birimi var. Her yere saha yapıyorlar. Spor Toto halı sahası, Spor Toto çim sahası, Spor Toto yüzme havuzu. Bir de tabii Adalet Bakanlığı var. Adalet Bakanlığı da Adalet Sarayları yapıyor. İnşallah diğer bakanlıklarda da aynı hızla yatırımlar almaya devam ederiz. Asgari ücretle ilgili komisyon toplantılar yapmaya başladı. Sendika katılmayacağım dedi. O olacak, bu olacak. İşte Bakan Türk İş Genel Başkanı'nı ziyaret etti. Sakaryalı Ergün Atalay'ı. Zam oranlarını 3 aşağı 5 yukarı bilenler 28 bin bandında bir asgari ücret belirliyor. Her gün haberler çıkıyor. 27,5 olacak, 28.300 olacak. Cumhurbaşkanı geçmiş yıllarda olduğu gibi yine takdir hakkını kullanıp düz 30 bin mi yapacak? İşte bu soruların cevapları son 10 gün, 2026'ya 10 gün kala hepsi bulacak. Ama daha önemlisi asgari ücret zam gelmeden etiket değiştiriciler yani zam yapıcılar işbaşı yaptı bile. AGDAŞ satılıyor. Hatta satıldı bile. Yani EPDK'nın onayından sonra rekabet kurumu onay verecek. Aksa'ya geliyor. Hepiniz şey diyorsunuzdur muhtemelen. Aksa çok kurumsal bir firma. AGDAŞ belli bir yere gelecek. Size kötü bir haberim var. Bugünkü AGDAŞ yöneticilerine de bugünkü AGDAŞ'a ulaşmak çok kolay. Onlar da kurumsal aslında. Aksa'ya ulaşmak çok kolay olmayacak ve hizmet kalitesinin ne kadar kötüye doğru gittiğini. Çünkü Aksa'nın patronu da hükümetin bakanlarını değiştirebilecek ya da yönlendirebilecek kadar etkin bir isim. Tıpkı SEDAŞ'ta yaşadığımız sorunu yaşamaya hazır olun ey Sakarya. Ve Ferizli Belediye Başkanı, önceki dönem belediye başkanlarından Ahmet Soğuk bir cinayete kurban gitti. Herkes bir sürü şey söyledi. Herkesin bir senaryosu vardı ama failler yakalandı ve tutuklular. Mahkemede yargılanıyorlar. Soğuk ailesi şunu istiyor aslında. Azmettiricileri kim? Çünkü bu tetikçilerin Ahmet Soğuk'la bir dertleri yok. Gizli bir soruşturma yürütülüyor. Ama Ahmet Soğuk ailesi ya da o tarafta olanların tek derdi gerçek suçluların yani azmettiricilerin de adalet önünde hesap vermeleri. Haftaya görüşünceye dek sağlıcakla kalın.